Tozun toprağın içindeydik.
Tozdan geçilmiyordu yani.
Tozun toprağın içinde gelip gidiyorduk.
Ya sıkıntılarımız çok toz oluyordu. Kırmızı örümcek hasta oluyor mahsullere. Zaten hep ilaç at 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 ilaçlara çalışıyorduk. Şimdi bu sorun kalktı yani. İyi oldu. Yani yolumuzun asfaltlanması çok iyi oldu. Yani bir de insanlar buradan çok tam gaz gidiyor. Allah Allah, tozdan geçilmiyordu yani.
Tozun toprağın içindeydik. At arabasından zorla gidiyorduk. At arabasının tekerlerini düşün artık. Yere sürtüyordu. Çamurun içinde.
Ne sıkıntı. Geçen sene burada erik bahçesi vardı ya. Bir kerecik erik toplamaya gelebildim. Çok çirkindi. Yolun ortası yüksek otlar. Araba bizim bir de alçak olduğu için hiç gelemedim. Şimdi biraz önce de kahvaltı yaparken eşime bahsediyordum. <laughs> Geçen sene beni dedim hiç erik toplamaya getirmedin. Ama bu sene dedim bazen iki defa üç defa yapıyor araba. Allah'ıma çok şükür. Ama şimdi günde iki üç defa gelip gidiyor.
Tozun içinde gelip gitmek istiyorduk. Arabamızla gelmek istemiyorduk yani. Araba dökülüyor, haşat oluyor. Tamiri masrafı. Ama şimdi şehir içi gibi, İzmir asfaltı gibi, Ankara asfaltı gibi git gel. O kadar güzel, daha ne diyeyim. Allah bin kere razı olsun. Hepsinden.